Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün bahçe turlama videosu var. Tavuklara ilaç, tavuklara pekmezli su verdik. Tavuklara pekmezli su verdik. Ama bu şöyle böyle görünüyor burada. Tavuklara yiyecek verdik. Yumurtaları topladık. 14 tane çıktı.
Aa, orada da ekmek var.
Maşallah, maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar.
Aa, orada da geziyor.
Alperen kaç yumurta çıktı?
14.
Kaç günde?
3 günde.
Şimdi bir sürü yumurta çıktı.
Maşallah mı diyeceğiz şimdi?
Kesinlikle al. Çıktım ya.
Arda sen ne yapıyorsun?
Böyle oturuyor.
Civcivler çok evi dökmüşler. Oraya tavukları saldık.
Ah.
Bu hangisi Alperen? Bunu tanıt bakalım.
Bu geçen seneden doğan Ataks'ın yavrusu. Atak bu sene de gürk oldu. 4 senedir gürk. 4 sene gürk oldu bu Ataks'ı.
Köpeklerin ne durumda bakalım mı? Gel küçük küçük.
Bakalım. Kangal.
Kangal gel.
Koca kangalımız orada duruyor. Kulakları yok.
Kurt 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 kurt.
Kulaklarını
Kangal gel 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 gel.
kesmişler.
Deni rüzgarında seni.
Burada bu Sibirya'mız. Sarımız köpek gördü.
Evet.
Gitti.
Ha yavrular büyümüş bak, onlar da tanıt.
Yavrular büyüdü. Çok güzel oldular.
İkisi de Google'lu oldu.
Bu
Beyaz niye kovalıyor onu?
kirli. Hayır. Bana bak bana. Bana bak bana. Çok güzel oldular. Benim civcivlerimiz.
Gel bunu tanıt bakalım, bunun renkleri nasılmış?
Aynı babası gibi.
Renklerine bak.
Babası.
Babası şurada bak.
Evet.
Evet, baba soruz, annesi de Google'lu herhalde.
Evet harbi.
Şu bizim şimdiki horozumuzu
Ben var turlattım şuraya şu an.
şimdiki horozumuzu o Ataks doğurmuştu.
Orada bir sürü kum var şu anda.
Diğer bunun kardeşi nerede?
Bunun kardeşi burada.
Burada.
Burada da taş yapıyor.
Bu biraz erkek.
Erkek Google'lu olmuş.
Hocam burada bir şey buldum.
Erkek Google'lu bu.
Yabani bunlar.
Yabani.
Hocam aşı.
Tamam.
Atak yabani.
Şunu kurban olayım.
Bunlar da yabani.
Hadi kapatıyoruz.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakıyoruz.
Kanala abone olun da.
Bana da.
Siz de kendinize bakın.
Ya da.